Yürü yürü Mehmet, al da gel.
Arkadaşlar bir tane şimdi Renault 19 var. Bunu ayrı yayınlayacağım. Satılık Renault 19. Tamam mı? 98 model alınır mı alınmaz mı? Ne? Hızlı konuş abi.
1.6 enjeksiyonlu.
He.
Geri görüş kamerası var.
1.6. Tamam.
Airbag var. Klima hariç.
He.
Hidrolik direksiyon var. Camlar otomatik.
Gelecek şimdi arkadaşlar ha. Şöyle gidek, gel açılsın şura.
Tavanda boya yok. Tavanda boya yok.
Tavanda boya yok abi.
Bel altı boyalı bir parça danışan var.
<coughs> Tamam. Fiyat ne diyorsun?
Fiyat 280 diyor da sen olduğun için 270 olur.
280 diyorsun. Bakalım arabaya ayrıca yayınlayalım biz abi de. Alan olur belki ya.
Burut lazım.
Gelmesin ya, orada dursun o zaman. Gidiyorum ben oraya.
Burut değil. Daha olur. Burut değil.
Broadway ile takas olur mu abi?
Öyle.
Arkadaşlar Broadway ile takas olurmuş. Dursun orada ya, gelmesin. Gel, ben geldim zaten arabaya kadar. <coughs> Abiler beni rica ettiler arkadaşlar. Arabamızı bir çeker misin diye. Ayrıyeten yayınlayacağım Broadway şeyi. Renault 19'u nereye gidiyor Allah bilir. Şu gidiyor ya o arkadaşlar. Bakalım şimdi arabaya. Fiyatı da şöyle güzelce kırayım da. O 270 diyor da ben o 270'e düşmem onu. Geliyor arkadaşlar. Şu abinin arabası çok rica etti. Ayrıyeten yayınlayacağım. Renault 19. Şu gelen araba.
Tavanda boya yok. Bel altı boya.
He. Şimdi tavanda boya yokmuş arkadaşlar. Bel altında boya varmış arabanın. Tamam mı? 280 diyor. 270'e düştü. 1.6 Alize bu. Megane motorlu değil mi bu? <laughs> Aç patron kaputu.
Bagajı da.
Bakacağız abi. Renault 19'un alınır mı diye sorarsanız arkadaşlar bu motorunu alacaksınız. Megane motorlu olan geçiyor bu, tamam mı? Abinin araba temiz ama fiyat biraz yüksek bence.
Bakacağız.
Panelde manelde bir şey.
Bakacağız Mehmet.
Mehmet bagajı aç. Şey yaptırmış bak. Koruma barı.
Bunlar da.
Ondan sonra şöyle etrafına da bir bakalım abi biz bunun. Araba bu şekilde. Muayene ne zaman abi?
Dede. Muayene.
Dede.
2025'in 8. ayında.
2025'in 8. ayına muayenesi varmış arkadaşlar. Şöyle tüpte yeni muayene, tüp ne zaman tarihi var? 2015-2025'e kadar bagajda magajda çürük mürük yok arkadaşlar, tamam mı?
Ya geçiyor herhalde abi. Bir şey yok.
Şu güneş yanı olur bu yeşillerde. Şeyde herhalde temizlik boyası yapılmış buna, tavan altına. Temizlik boyası yapılmış. Ondan sonra şöyle etrafını ben iyice göstereyim arkadaşlar size. Bunu 270 diyor. Şu içine de bir bakalım. Videoya çekiyorum usta, satmıyoruz. Arkadaşlar 346.943 kilometrede araba, tamam mı? Şu göğüste möğüste en ufak bir çatlak patlak bir şey yok. Ondan sonra şöyle koltuklarda yanık manık da yok arkadaşlar. Bu şekilde. İçine bir bakayım şunun. İçi şu şekilde, gördünüz mü? Camlarda film var. Ondan sonra şöyle göstereyim ben size arabayı. Airbag, tek airbag var bu arabada. Hidrolik direksiyon var ama klima yok. Klimasız paket bu. 270 diyor. Biraz çok diyor ama. Dur bakayım son neye düşecek buna. Rica etti, onun için çekiyorum. Bunu da. Son ne diyorsun abi buna sen?
Son öyle dedim ustam. 270 olsun dedim.
270 diyor. Hani numara yok mu bir yerde?
He. Yok ki. Numara yazar sana verir.
Tamam, aşağı yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. İşte almak isteyen varsa. Araba bu şekilde.